Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bu dersimizde değerli kardeşlerim böyle hayra yorulmayan, hatta insanı böyle bir an düşündüren Fesubhanallah demek ve la ilahe illallah diye böyle hani rüya tabir eden insanlara anlatıldığında ya böyle bir la ilahe illallah dediğimiz rüyalardan bahsedeceğim. Çünkü eğer bu bahsedeceğim rüyaları gördüyseniz eğer bunlar ölüme ve vefat etmeye işaret. İnsanın artık böyle e, rızkının kesilmesi gibi, efendim vefatı, ölümü gibi e, konularda, başlıklarda, yorumlarda tabir edilen rüyalardan bahsedeceğim. Mesela rüyada çukur görmek, rüyada depremler, afetler, zelzeleler, böyle ondan sonra sel gibi, yangın gibi musibetler, belalar görmek. Ondan sonra hastalık görmek. Efendime söyleyeyim, ölüm meleği görmek. Evin, yaşadığı yerin veya iş yerinin böyle çamurlar altında kaldığını, bir sel baskını sonrası gibi böyle her tarafın çamur olduğunu görmek. Bu tarz rüyalar kardeşlerim çok hayra yorulmuyor. Tabi bu tarz hemen rüya gördüğümüzde Ya Rabbi sen hayırlara vesile eyle, sen hayırlara dönüştür Ya Rabbi diye sevgili dostlarım dua etmemiz lazım. Mesela rüyada çukur görmek, çukur kazmak falan e, özellikle sıkıntıyı işaret eder. Başa gelecek belalara işaret eder. İşlerin kötüye gideceğine işaret eder. Şayet rüya sahibi hasta birisi ise, yaşlı birisi ise hocam bu onun için vefat anlamında, ölüm anlamında tabir edilir değerli kardeşlerim. Özellikle e, yani çok ciddi manada bir ihtar, bir uyarı, bir ikaz mahiyetinde tabir edilir bu rüya. İş yaşamınızda mesela temkinli olmanız e, gerektiği anlamına gelir. Hayatın sonunun geldiğine, yaşamınıza çeki düzen vermeniz gerektiğine işaret eder. Derin bir çukura doğru baktığınızı eğer gördüyseniz iş hayatında gereksiz risklere e, gireceğiniz manalarına gelir kardeşlerim. Engel, sorun, anlaşmazlık olarak da yorumlanır kardeşler. Yani mesela çukur kazdığını gördüyse eğer bir kardeşim, çukur kazdığınızı şayet gördüyseniz kardeşler, o zaman duygularınıza dikkat etmelisiniz.
Çünkü rüyada çukur görmek, çukur kazmak bunlar iyi değildir. Bir çukura düştüğünü ve oradan çıkamadığını görmek işlerin bozulacağına işaret eder. Eğer düştüğün çukurdan çıkabiliyorsan, çıktıysan rüyanda, o da bozulan işlerinizin düzeleceğine işaret eder. Efendim, işverenler için veya yöneticiler için emrinde böyle bir işçi çalıştıran, belli bir işin e, idaresi anlamında çalışan kardeşlerim için, kardeşler bu e, iş hayatınızla alakalı biraz tedbir e, elde tedbir olması gerektiği anlamında kardeşlerim ifade edilir. Çukurdan çıktığını görmek bozulan işlerin düzeleceğine işaret, ama çukur kazdığını görmek işleri ihmal ettiğinize, böyle biraz çok affedersiniz savsakladığınıza işaret eder. Bir çukuru doldurduğunuzu görmek o bozulan durumları, sıkıntılı durumları düzeltmeye, derlemeye, toparlamaya işaret eder. Bir çukurdan atladığını görmek bir tehlike geçirebileceğinize, e, su dolu bir çukur mesela tehlikenin sizden uzak olduğuna, e, içinde akrep gibi, yılan gibi tehlikeli hayvanların bulunduğu bir çukur görmek iflas edeceğinize işaret eder. E, derin bir çukur içinde gittiğinizi gördüyseniz eğer, bu da sonunda genişlik ve güzel geçim ümit edilen bir güçlük veya bir keder isabet edeceği anlamında kardeşlerim tabir edilir. Yani rüyada derin bir çukur kazdığını gören kimseyle alakalı mesela şey derler, e, tahkir edilerek böyle horlanarak yani görevden alınacağı, düşüreceği ifade edilir diye kardeşlerim e, ifade edilir. Rüyada Azrail Aleyhisselam'ı görmek, ölüm meleği görmek, ölüm meleği görmek, bazı kaynaklar böyle meleklerin falan rüyaya gelemeyeceğini, bu tarz rüyaların şeytani rüyalar olduğunu söyleyen alimler de vardır. Mesela İmam Nablusi rüyada Azrail Aleyhisselam'ı güler yüzlü görmek. Yani rüyanızda bir birisini görüyorsun, bir varlığı, e, kimsin diyorsun. Mesela diyor ki ben ölüm meleğiyim diyor. Ama ölüm meleğini mesela güler yüzlü görmek, bu kardeşler e, şehit olmaya e, delalet eder. Azrail Aleyhisselam'ı, ölüm meleğini e, öfkeli bir halde görmek, o da Allah'ım uzak etsin, hafizan Allah, e, tevbe etmeksizin e, ölmek anlamında kardeşlerim tabir edilir.
Yani ölüm meleği Azrail Aleyhisselam'ı görmek önemli olaylara, toplumda görülecek bir takım olumsuz gelişmelere kardeşlerim ifade eder. Ee, Azrail Aleyhisselam'la böyle e, hani ona nasıl diyeyim böyle, yani ifade etmekten de çekiniyorum. Ee, kavgaya tutuşmak gibi, güreş yapmak gibi falan böyle kavgaya tutuşmak demeyeyim de böyle dalaşmak falan mı desem acaba? Anladınız mı tabirimi? Güreşmek falan ama yenilmek ee, ölmeye işarettir. Vefat etmeye işarettir. Kendisini Azrail Aleyhisselam'ın suretine girmiş bir halde görmek, kardeşler, o da zorlu bir işi başarmaya e, işaret etmektedir. Bir de deprem. Depremler, seller, yangınlar, afetler, musibetler böyle. Ondan sonra bunlar kardeşlerim kötü e, tabir edilir. Allah muhafaza etsin. Allah'ım hayırlara tebdil eylesin. Hayra çevirsin. Deprem olduğunu rüyada hissetmek veya görmek e, yakında yaşamınızda değişiklikler olabileceğine, sıkıntılar yaşanacağı anlamına gelir. Kıtlık, hastalık, toplu ölümler, salgınlar, bu gibi şeylere mesela tabir edilir. Mesela e, bu Covid salgını falan oldu ya, pandemi. Mesela bununla alakalı e, pandemiden önce e, birkaç tane böyle alimin, hoca efendinin büyük depremler olduğunu rüyalarında gördüğünü ifade ediyorlar mesela. Bu da nitekim toplu ölümlere vesile oldu. Her gün kaç tane insan öldü değil mi? Ya. Fitneye de sebep olur hocam. Fitne. Allah muhafaza etsin. Allah'ım Celle Celaluhu Celle Şanuhu kötülüklerden, şerlerden bizleri muhafaza eylesin. Sallanmak, sarsıntı, deprem, bunlar kardeşler savaş, açlık, kıtlık, ölüm gibi e, hoş olmayan, hayra yorulmayan rüyalardandır. Allah muhafaza etsin. Allah yar ve yardımcınız olsun değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun.